Merhaba.
Merhaba Pepe.
Merhaba Şuşu. Hı, karate adam. Karate adam. Kayt kia. Yahu. Cia. Hua. Çekilin. Karate adam geliyor. Vata ta. Ben de karate adam olmak istiyorum, ben de.
Bak sen.
İşte Karate Pepe. Yaşasın. Yo. Çua çua. Hu. Çua. Çıpıda çıpıda çıpıda. Ça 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 ça. Kiyay. Hua hua. Kiyahu. Kiyay. Kiya. Hadi gel Uğur Böceği karate yapalım. Kiyahu. Kiyay. Hua hua. Ça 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 ça. Vay. Kiya kiya. Ben Karate Pepe. Kiyay. Vay. Yo. Yahoo. Gel Uğur Böceği karate yapalım.
Uğur böceği kaçıyor. Uğur böceği kaçıyor. Kia! Yaşasın Karate Pepe! Yahu! Hua! Ya! İşte orada, yakalayın. Kia! Yakalayın! Yo! Şua, şua! Şua!
Uğur Böceği bu karate oyunundan pek hoşlanmadı galiba Pepe.
Karate Pepe!
Merhaba Uğur Böceği.
Hadi karatecilik oynayalım Şila. Kayt! Kia!
Hayır, ben karate oynamak istemiyorum.
Hayır, oynayacağız. Ben Karate Pepe'yim. Kaç benden Şila. Hua! Kia! Kaç Şila. Yo! Şua, şua.
Pepe yapma, karatecilik oynamak istemiyorum.
Şua! Karate Pepe geliyor. Ça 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 ça. Karate Pepe geldi. Hadi karatecilik oynayalım. Karate Pepe geliyor. Hadi karatecilik oynayalım. Karate Pepe. Yahoo! Kiat! Hua hua! Vay!
Arkadaşların Karate Pepe'yi pek sevmedi galiba.
Ben Karate Pepe'yim.
Şu Karate Pepe olma işini biraz abarttın sanki Pepe.
Kia! Yo! Şua şua!
Pepe'ye ne olduğunu bana söyleyebilecek biri var mı?
Pepe yalnız kaldı.
Peki ama sence neden?
Kimse benimle oynamıyor.
Karatecilik oynamaktan senin kadar hoşlanmıyor olabilirler Pepe.
Ama ben yalnız oynamak istemiyorum. Onlarla oynamak istiyorum Şuşu.
Peki, bir düşün bakalım. Onlarla oyun oynamayı nasıl başarabilirsin?
Kardeş geldi, oley! Evet, körebe. Körebe oynayabiliriz.
Belki karatecilik oynamak istemediler ama başka bir oyun oynamak isteyebilirler tabii.
Biz karatecilik oynamak istemiyoruz Pepe.
Tamam, körebe oynayalım, olur mu?
Körebe mi? Evet, körebe oynayalım.
Yakalayacağım seni, neredesin?
Pepe herkesin hoşuna gidecek bir oyun buldu sonunda. Aferin sana Pepe.
Seni.
Aferin.